Hemen geliyorum.
Tamam, buradayım.
Bir şey mi diyeceksin?
Üstündekiler yakışmış.
Sağ ol.
İzmir'e kesin dönüş ne zaman?
Ne o? Sıkıldı mı benden?
Yok, neden sıkılayım? Yani belki işin gücün vardır diye sordum.
Tekin ortaya çıkana kadar buradayım. İpek'i yalnız bırakmak istemiyorum.
Bilmiyordum burayı. Çok güzelmiş.
Çok fazla kimse bilmez. Eskiden gelirdik. Yani arkadaşlarla.
İzmir'de nerede yaşıyorsun?
Şeyde, Karşıyaka'da.
Güzel yer. Vallahi bence hayat bizim gibi böyle deniz kenarında büyüyen çocuklara torpil yapıyor. Benim çocukluğum denize geçti. Rahmetli babamın bir teknesi vardı. Sabah altı oldu mu çıkardık denize. Bir de bir el radyosu vardı. Yanından hiç ayırmazdı onu. Araya böyle bazen Yunan şarkıları girerdi. Babam bir keyiflenirdi. Çok severdi müziği.
Ben orada büyümedim ama. Hatta denizi çok geç gördüm.
Neden? İzmir'de değil miydin çocukken?
Yetiştirme yurdunda büyüdüm ben. Bir arkadaşım vardı. Çok yakın. İkimiz de denizi hiç görmemiştik. Bir gün topladık eşyaları. Doğru halk plajına. Ama cebimizde beş kuruş para yok. Üzerimizdeki bikiniler bile emanet. Plaja bir girdik. O yaşta denizi ilk defa gören çocukların halini bir görsem böyle delireceğim sanki. Sonra arkadaşıma baktım. O da ağlayacak gibiydi sevinçten. Sonra suya doğru birkaç adım attık. Korktu o. Şimdi suyun altında balıklar mı var dedi. Evet dedim. Ama biz onlardan daha büyüğüz. Çocuk haklı işte. Sonra elini tuttum. Suyun içinde yürümeye başladık. Sonra da koşmaya. Hayatım en güzel günüydü. Sonra dalgaların arasından koşarken Çilem birden... Yani Çilem diye bağırdı. Arkadaşımın adı Çilem değildi.
Anladım. Arkadaşlar önemli tabii. Peki şu an nasıl, görüşüyor musunuz onunla? İsmi ne demiştin?
Yok. Görüşmüyoruz. Aramız pek iyi değil. Bugün doğum günü.
İşte bu kadar. Bütün hayatım.
Daha o kadar gençsin ki hayatın yeni başlıyor sayılır.
Sen böyle deyince inanıyorum. İnanmak istiyorum yani. İnandığımda da Burak'ı kaybettiğimi unutuyorum bir an için.
Bunu başarabildiysem ne mutlu bana. O zaman doğum gününüz için nereye gitmek istersiniz hanımefendi?
Gerçekten içimden hiçbir şey gelmiyor. Eve gitmek istiyorum ben.
Bak Çilem. Yas tutuyorsun anlıyorum. Ben de abimi kaybettiğim zaman uzun süre kendime gelemedim. Yani ne hissettiğini anlayabiliyorum. Ama ne derler biliyor musun? Yas tutmak bir mucizedir. Çektiğin acıya rağmen yaşamaya devam edersin. Ben sana Burak'ı unut demiyorum. Yaşamaya başla diyorum. Bugün de milat olsun. Hı?
İyi tamam.
Harika. O zaman seni İzmir'in en şık mekanına götürüyorum.
Ben öyle yerlerde rahat edemem. Başka bir yere gitsek, bildiğim bir yere.
Peki. Ben sevmedim burayı. Gidelim buradan hadi.
Çok sana uygun bir yer değil tabii.
Hadi çıkalım buradan.